Work and Travel programı üniversite öğrencilerinin katılabildiği, Amerika'da çalışabildikleri bir program. Bugünkü videomuzda size bu programla ilgili bilgiler vereceğiz. Aynı zamanda da bir kampanya duyurumuz olacak. Merhabalar, Kemal Arifoğlu ben. STEB Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı ve Work and Travel Company kurucusuyum. Üniversite öğrencilerinin hep hayallerini süsleyen bir program var. Work and Travel. Work and Travel programı üniversite öğrencilerinin Amerika'da çalışmalarına olanak sağlayan bir kültürel değişim programı. Bu programın en önemli özelliği Türkiye'den giderken yapmış olduğunuz masraflarınızı çıkarabilmenize olanak sağlaması. Bunun sebebi de Amerika'da dediğimiz gibi çalışıyor olmanız. Work and Travel programı Türkiye'de yıllardır düzenlenen bir program. iki bin bir yılında benim de katılımcısı olduğum bir program. O yıllardan bu yana Work and Travel programının uygulanması aşamasında çeşitli şirketlerde ve şu anda da kendi şirketimde öğrencilere aracılık ediyorum. Work and Travel programına giderken öğrencilerin çok fazla merak ettiği konu var. İlgilenen çok fazla öğrenci var ama acaba ben gidebilir miyim? Bu bir hayal mi? Amerika'da çalışmanın bir sıkıntısı var mı? Ya da orada başımıza bir sıkıntı gelirse neler olur gibi bir sürü sorular var. Tabii biz sorulara çok aşinayız. O yüzden size kısaca bir özet geçeceğim. Şimdi Work and Travel programında bizim yerimiz şirket olarak, Work and Travel Company olarak programın aracılığını yapmak, öğrencilere programın doğru anlatılmasını sağlamak ve doğru adayların programa katılımı ile ilgili olarak yardımcı olmak. Bu programın gerçek uygulayıcısı, daha doğrusu bu programın sahibi diyebileceğimiz kurum Amerika Dışişleri Bakanlığı. Onun yetkisiyle Amerika'da sponsor adını verdiğimiz kurumlarla bu program gerçekleştiriliyor. Sponsor denilmesinin en önemli sebebi oraya gidecek olan öğrencilerin devlete karşı yükümlülüğünü üzerlerinde taşımaları. Dolayısıyla Work and Travel programına giden her öğrenci aslında Amerika'da kar amacı gütmeyen bir kurumun eşliğinde ve onun şemsiyesi altında çalışma imkanı sağlıyor. Biz şirket olarak bu programa aracılık ederken öğrencilerimizin programı doğru anlamalarına özellikle özen gösteriyoruz. Work and Travel maalesef her öğrenci tarafından doğru algılanan, doğru yönlendirilen bir program değil. Türkiye'de tabii ki ticari bazı kaygılar olmasının yanında öğrencilerin beklentileri de doğru bilgi almalarını oldukça etkiliyor. Bazen çok yanlış bilgiler, çok yanlış yönlendirmelerle öğrenciler bu programa katılabiliyor. Arkadaşlar, siz ne kadar içinizde bir heyecan taşısanız da bu programa gitmeye dair Bir istek, arzu sahibi olsanız da sizin bu isteğiniz, arzunuz tek başına programla ilgili olarak en önemli konuyu oluşturmuyor. Siz buna bir program gözüyle bakıyorsunuz. Amerika'daki işveren bir işçi işe aldığını düşünerek o gözle bakıyor. Programın uygulayıcısı da Amerikan Dışişleri Bakanlığı, Devlet Bakanlığı'nın yetkisiyle her şeyin yolunda yürümesi için aracılık ediyor. Dolayısıyla biraz kompleks diyebileceğimiz bir program. Work and Travel programına herkes katılabilir üniversite öğrencisi olan. Yalnız burada bazı kriterler var. Üniversite öğrencisi olmak tabii ki en önemli kriter. Bunun haricinde vize ile ilgili çekinceleri gidermek açısından öğrencilerin üniversitede başarılı birer öğrenci olup olmadıkları da çok önemli. Programa katılmak istiyorsanız üniversitenizde ikinin üzerinde ortalamanız olmalı. Bir de tabii bu program Amerika'da gerçekleşiyor. İngilizce bilmeniz de oldukça önemli. Burada istenen İngilizce seviyesi çoğu üniversite arkadaşımız, üniversitede okuyan arkadaşımız için belki e, yüksek görünebilir ya da e, İngilizcenizin yetersiz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bizimle mülakat yapmadan, bizim detaylı açıklamalarımızı dinlemeden bu tip konularda çok karar vermemeye çalışın. Biz olabildiğince herkesin programa katılmasını isteyen bir şirketiz. Kendim de bu programa katılırken benzer şekilde belli süreçlerle bu programa katılmıştım ve gerçekten katılmayı o dönemde Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okurken çok istiyordum. Hatta o dönemler yirmiye yakın arkadaşımızın da bu programa katılmasına vesile oldum. Biz tabii ki o dönemler Alaska'da çalıştık ama Amerika'nın her eyaletinde, otellerde, restoranlarda çalışabilmek mümkün. Bizim sponsorumuz American Hospitality Academy ve yerleştirmelerini genel anlamda kaliteli, güzel işlere yapıyorlar ve mutlaka konaklama garantisi veriyoruz. Dolayısıyla giden arkadaşımız hem bir işe yerleşmiş oluyor hem de oraya gittiğinde kalacak, konaklayacak yer konusunda bir endişe taşımıyor. Bunun haricindeki bütün süreç bir insanın herhangi bir işte Türkiye'de ya da Amerika'da fark etmez çalışmasıyla ilintili olan bir süreç. Yani çalışma hayatına aşina değilseniz daha fazla zorlanabilirsiniz. Ancak çalışmayı birazcık deneyimlediyseniz bu program size çok kolay gelebilir. Bu programın en güzel özelliklerinden bir tanesi de Amerika'yı gezip dolaşmanıza imkan sağlaması. Amerikan kültürünü tanımak gerçekten farklı coğrafyalarda gezmeyle de çok mümkün. Eğer program bitiminde Eylül ayı gibi genel olarak vakit bulabiliyorsanız, gezebiliyorsanız program size çok güzel e, hikayeler yaratabilecek, tecrübeler edindirebilecek bir program. Şimdi arkadaşlar Work and Travel programını böyle özetledikten sonra kampanya ile ilgili bir duyurumuza geliyoruz. Work and Travel Company olarak fiyatlarımız konusunda özellikle öğrencilerimize oldukça yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hatta yerleştirme politikamız gereği eğer bir öğrenci bu yıl mesela vize alamadıysa ya da programa katılamadıysa mutlaka aktarımını gelecek seneye yapıyoruz. Bu uyguladığımız, bizi diğer şirketlerden özellikle ayıran En önemli imkanlardan bir tanesi. Bunun haricinde arkadaşlar, Work and Travel programına erken kayıt olan öğrenciler için her sene duyurular yapıyoruz. Bu genelde Ağustos ayı gibi falan oluyor. Şu anda size yapacağım duyuru gerçekten iki bin yirmi üç yılı için e, yapılan bir duyuru ve de şimdiden faydasını görebileceğiniz bir kampanya. Türk lirası olarak bu programa katılabilmenin imkanını sağlıyoruz erken kayıtlarda. Erken kayıt olan öğrencilerimiz aynı zamanda kayıt ücreti olarak alınan ücretin yüzde ellisini ödeyerek kayıt olabiliyorlar. Dolayısıyla en başta sizi çok büyük getirmeden ödemenizi Türk lirasına endeksleyerek daha sonraki yükselmelerden ve kayıplardan sizin korunmanızı sağlıyoruz. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz lütfen bize ulaşın ve bu imkandan yararlanmanın önünü açmaya çalışın. Yapabileceğimiz bir şey olursa, bize sorularınız olursa lütfen hem bu videonun altına hem de arkadaşlarınıza WhatsApp aracılığıyla iletebilirsiniz. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, dediğim gibi altına yorumlar yaparak, bize sorular sorarak iletmeyi unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Umarız güzel bir program geçirmenize vesile oluruz. Sevgiler, saygılar.